Ve 2025 yılında Avrupa Plaj Futbolu Şampiyonlar Ligi'nde ülkemizi temsil etmeye hak kazanan bu önemli başarılarıyla Türk futbolunun ve İzmir'in gururu olan Gönüllüler Spor Plaj Futbolu takımını Gümüldür. Bak gözüm.
Bak, yüzüne bakarak söyle. Söyle bir daha. He. Tamam.
Savcım beni de atın içeri. <laughs>
Yemin ediyorum abi senden tırstım ya.
Ne yapayım görmüyorum ya.
Yemin ediyorum her hali tek tek okumuş ya. Evet buyurun.
Uzunu bana verdi. Ama siz böyle söyleyin Engin Bey.
Evet.
Sessiz söyleyin de insanlar da...
Tamam. <laughs> Bir de ne diyor? Gizli söyle diyor. Nasıl söylesin duyuracak? Ay, tabi İzmirli olmayınca Gümüldür'ü bilmiyor. Ondan dolayı.
Gümüllüler.
Evet buyurun efendim.
Ama plajı doğru söyledim de gönüllüleri.
<clears throat> Taktım. <laughs> Yani şimdi Sayın Savcım ne diyorsunuz? Olabiliyor mu bu?
Ay ben hapse giriyorum kesin. <laughs>
Yani plajı doğru söylemiş. Ama asıl olan Gümüldür'ü gönüllü diye neyse.
Ay ben iyi halden vallahi yırttım galiba.
<laughs>
<laughs> Ay vallahi sicilim ki temiz aslında ya.
Evet şimdi <laughs> dikkat. Buyurun baştan. <clears throat> Evet.
Ay baştan okuyorum. Burayı yaşanmamış sayabiliyor muyuz?
Evet. Evet. Burayı kesin. Kesin burayı baştan al. Baştan al. Dikkat. Dikkat. 3, 2, 3, 2, 1, kayıt.
Ay Allah'ım ya nasıl görmedim orayı? Çok silikti.
<laughs>
Gümüldür. Evet Gümüldür.
Buyurun.
Vallahi o Gümüldür. 2024 yılı sporda bu başarı ödülünü almak üzere Gümüldür Spor Plaj Futbol takımını başarılarıyla duyuran Sayın Ferudun Balkan. Ferudun Balkan.
Alkışlar. Woo!
Ay kaç kişi geldi, yanlış mı okudum? Doğru değil mi? Tamam. Ha, yönetim kurulu.
Ne haber, iyi misiniz? Ne güzel sizi görmek. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Kupaları.
Evet, evet. Bütün tanıdıklarım harikasınız. Ne güzel. Evet.
Hüseyin Bey.
Antrenörler Derneği Başkanı Hüseyin Bey'i alkışlarınızla davet ediyoruz efendim buraya. Hüseyin Bey'e kocaman bir alkış rica ediyorum. Ödülünü vermek üzere. Kupanın güzelliğine bak. Buyurun.
Hoş geldiniz efendim.
Kim alıyor efendim ödülü? Buyurun. Mikrofon verelim. Buyurun. Hüseyin abi.
Değerli konuklar, hepinize iyi akşamlar.
Gümüldür isminin biraz önceki yani reklama konu oldu diye düşünüyorum. Çok fazla anılması bizim için keyifliydi. Özlem Hanım'a teşekkür ediyorum.
Bana da et ama.
Tabii ki yani taçlandıran sen oldun. Yani dile getiren. <laughs> Arkadaşlar Gümüldür Spor Kulübü Başkanlığı'nı yapıyorum. İsmim Ali Dikmen. Antrenörlerimiz Şevket Hoca. Erkan Bey burada ama katılmadı galiba. Yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız. Yaklaşık 17 yıldır Türkiye'de Plaj Futbol Ligi kuruldu federasyon tarafından. Bir yıl sonra da Gümüldür'de etaplar yapılmaya başlandı. Türkiye'nin her yerinde Plaj Futbol Ligi etapları yapılmakta. Biz de bu 2024 yılında Gümüldür'de yapılan plaj futbolu etabında takım olarak birinci olduk. Alanya'da yapılan Ekim ayındaki Türkiye Şampiyonası'nda da Türkiye şampiyonu olduk. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Haziran ayında Portekiz'de yapılacak olan Avrupa Şampiyonlar Ligi'ne 36 ülkenin temsilcisinin katılacağı turnuvaya katılacağız. İzmir'imizi öncelikle temsilen tabii ki. Bu anlamda ekip olarak hepimiz mutluyuz. Bu başarıdan ötürü tarafımıza verilen bu ödülden ötürü de başta Gündem Buca ekibi ve Hazirun'a, sevgili Engin hocamıza, tüm ekibe teşekkür ediyoruz. Ayrıca Özlem Hanım ve size de tabii ki.
Ben kimim?
Mikrop.
Ha, tamam.
Sevgili Mikrop, evet. Çok teşekkür ederiz. Hepinize iyi akşamlar. Sağ olun.
Bir fotoğraf alıyoruz. Şöyle vereyim. Azıcık renkli olsun.
Ben de hayatım boyunca unutmayacağım Gümüldür.
Ben hep yapmışımdır.
Oo!
Size gösterin hediyenizi, kupanızı. Hep bunu istemişimdir ya. Dur.
İşte. <laughs>
Oldu mu?
Vallahi acayip gerçekçi oldu.
<clears throat> Süper.
Tekrar tebrik ediyoruz efendim. <laughs>
Teşekkür ederim. Sağ olun. Güçlü bir alkış. Çok teşekkürler. Yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Tekrar kusura bakmayın. Gümüldür'ü hiç unutmayacağım ya.
Hüseyin Bey Başkan Yardımcımıza çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Sağ olun efendim. Çok selamlar.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Devam edelim.
Evet, buyurun.
<laughs>